Kim korkar tavşandan? Hayvanlar aleminde en korkak tür tavşanlarmış. En küçük şeylerden korkar, yürekleri tıp tıp atarmış. Öyle ki bazen kendi gölgelerinden bile korktukları olurmuş. Böyle her şeyden korkarak yaşamak canlarına tak etmiş. Buna iyi bir çözüm aramışlar ama bir türlü bulamamışlar. Bir gün, bu nasıl iştir? Her şeyden, herkesten korkan bir milletiz. Koşarı da, uçarı da, yiyeni de, yemeyeni de hep bizim peşimizde. Herkes karnını doyurmak için bizi avlamaya çalışıyor. Bu durum böyle gitmez. Madem bu korkaklıktan kurtulamıyoruz, öyleyse hep birlikte ölelim de şu dünyadan kurtulalım demişler. Kimse karara itiraz etmemiş. Hep birlikte suya atlamaya karar vermişler. Bağıra çağıra büyük bir gürültüyle suya doğru yürümeye başlamışlar. Tavşanların büyük bir gürültüyle kendilerine doğru geldiğini gören kurbağalar, "Bu da neyin nesi? Büyük bir tavşan ordusu üzerimize geliyor" diyerek korkudan kendilerini suya atmışlar. Bu durumu gören ihtiyar bir tavşan hemen duruvermiş. Kollarını açarak diğerlerinin ilerlemelerini engellemiş ve tavşanlara şöyle seslenmiş. "Durun kardeşlerim, ölmek için o kadar aceleci olmayalım. Bakın şu koca dünyada bizden korkanlar da varmış."